Hepinize selam canlarım, can ciğerlerim. Bugün Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Bu arada ben yan hesabımdayım. Diğer hesaplarda unuttum ben. Açtım. Şöyle bir bakıyorum. Ee, bugün yeni özelliklere, yeni karakteri deneyeceğiz. Maggie. Umarım doğru okumuştumdur, Meg. Ee, bir search fan olduğu çok net ve açık. Öncelikle e, ücretsiz bir bize mega kutu veriyor kendisi ve anıtı yazdırıyor. Ne çıkacak? Jack'i şaşırmadım. Bana bu hesaba low çıktı. Kanıtlayayım inanmayanlar için. Bir dakika. Ha, buraya taşınmış. Tamam. Şimdi birinci özellikle başlayalım. Birinci özellik böyle kostüm değişimi. Bu burada da geçerli. Bakın rastgele kostüm. Ben buna girdiğimde bana rastgele kostümünü verebilir veya seçtiğimde. Burada ezan okunuyor. Böyle yani ilginç biraz. Ama bu arada bir takımda beş maç yap değişmiş. Yine karakteri deneyelim gelin. Bu arada ek- ekran değişmedi bir sonraki Brawl Pass'e kadar. Bu benim yan hesabım dediğim gibi. Şimdi mesafesi gayet iyi ama canı çok az. Şimdi bakalım vuruşu üç yüz gayet iyi. Tek böyle mi kalacak? Buna dönüşünce, buna dönüşünce şey oluyor. Kalıcı kalıyor. Güzelmiş. Efsanevi. Bunlara takılmayın. Instagram. Yani böyle ben beğendim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bir sonraki videomuza kadar sağ kalın, mutlu kalın. Bay bay.